Arkadaşlar bu senin tokalarına bakın. Şimdi lol açacağız. Haydi açalım bakalım. Bu unicorn serisi. Bunu nereden aldık? Berlin'den aldık.
Abim.
Rossmann'dan almış.
Reklam meklam boykot boykot. Yok abicim.
Bakın arkadaşlar her seride değişiyor. Eskiden daha kat katlı açılıyordu diyorlar her yorumda.
Evet.
Ama duyduğum haberlere göre plastik e, harcamasını azaltmak için bu kadar az katlı yapmışlar.
Bomba. Tung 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 tung. Güzel. Bomba sakın.
Aç bakalım.
Aldım bu arada.
Bombadillo Crocodillo. Bu ne?
Dur.
What is this? Bebeği sakla. Açalım.
Bomba değil. Ne? Ana.
Craft mı çıktı?
<laughs>
Of, nasıl yapacağız şimdi? Bu ayakkabı mı? İnşallah ayakkabıdır.
Bu ne be?
Ay Buse bakalım da öyle video çekelim arkadaşlar. Biz çok zorlanıyoruz biliyorsunuz bunları yaparken.
Hadi bakalım.
Oradan mı? Arkadaşlar şimdi şeye bakıyoruz. Buse çek lolü. Çok değişik. Bu nedir? Şimdi yapmaya başlayacağız. Şimdi arkadaşlar ilk sıvıyı bu kafa kısmından squeeze diyoruz.
Ana!
Ay netlemedi.
Ana.
Aşağı kısmı doluyor değil mi?
Tövbe bismillah. Evet.
Şimdi arkadaşlar ikinci sıvımızı da yine kafasından dolduruyoruz. İlk defa kaotik olmayan bir craft yapıyoruz. Alıştık galiba.
Ya.
Şimdi unicorn kafasına geçiriyoruz. Arkadaşlar Bombardini Crocodini bu arada ultra rare olanmış bu.
Hayır, rare değil, rare.
Lolümüz hazır. Yani en rare'i buymuş ama.
Hayır. En rare'ı bu değil.
Bu seriden almanızı isterseniz yorum yazmayı unutmayın.